Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün iki Aralık Salı Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Aralık ayına girdik. Bir derken bugün ikinci günü ve e, Adana ve Antalya. Yani bugün hedef e, rotamız e, Karadeniz, pardon Akdeniz'de e, ve iki tane yerli yarış programımız devam ediyor. E, Adana'da bugün sekiz koşulu bir program var. Çift altılı. Antalya biraz daha kalabalık. dokuz koşulu bir program var. Yine çift altılı mevcut. Bu arada dünkü e, açılış programımız Bursa'da e, en azından yedi koşulu programda altılı ganyan iki tekle bayağı güzel bir programla çıktı arkadaşlar. on bin kusur lira da bir ikramiye verdi. Tutan arkadaşlar da hayırlı olsun. İnşallah daha büyük ikramiyeler dileğiyle. Tabii tutan arkadaşlardan da e, tek istediğimiz katıl butonundan en azından üyelik yaparak e, kanala biraz katkıda bulunmasında fayda var arkadaşlar. En azından bunu da hatırlatayım. Vallahi e, ben özveriyle bu program yapıyorum. E, neden özveriyle yapıyorum? Vallahi dokuz yüz lira internet parası veriyorum aylık. Yani elektriği şeyi karıştırmıyor. E, burada <laughs> aldığınız iki yüz elli lira, üç yüz lira yani komik bir rakam. Yani o yüzden e, en azından böyle bir desteklerde bulunursa vallahi ben de bir nefes alırım. E, o yüzden e, bunu bir kez daha söyleyeyim. E, vermiyorlarsa Allah yapacak bir şey yok. Zaten genelde verilmiyor da. <laughs> Biz burada işte çenemizi yoruyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugün Adana'da dediğim gibi güzel bir koşular var. Ben bugün üçüncü koşuda Endgame, dört nolu Endgame Ahmet Çelik'le güzel formuyla bu safkana bugün sığındım. Benim bugünkü liman tercihim bu safkan oldu. Bakalım inşallah bizi yanıltmaz, üzmez de sizlere bir şeyler kazandırırız diye umut ediyorum arkadaşlar. Hemen şuradan da Antalya programına geçelim. Antalya dediğim gibi biraz dokuz koşu program var ve bayağı da bir zor bir program bizi bekliyor. Ee, bakalım her şeyin hayırlısı diyelim. altıncı koşudaki yediye sığındık. En azından e, tek e, bankomuz iki programa da, yani iki altılıya da e, ortak oldu. Bakalım her şeyin hayırlısı diyelim. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.